Ice cream. Dondurmacı. Dondurmacı ice cream. Ah, hangi kapıyı çalsam acaba? Ah, şurada küçük bir tane fare vardı. Ice cream. Dondurmacı.
Aa, kapı nasıl çal? Kapı gece olmuş. Kim çalıyor ya kapıyı?
Ice cream. Dondurmacı geldi.
Aa,
Ah, bir tane fare. Ah, küçük meleğim. Dondu. Şimdi sana bir ceza vereceğim. Gel bakalım. Ah. Ama gülme. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Ah. Küçük fare. Sen burada uyu bakalım. Sen orada uyu. Evet. Bakalım şimdi evde neler var. Ah. Kimse yok evde. Küçük fare. Oh, aman Allah'ım. Para... Ah, paralarımı hemen gidip harcayayım. Küçük fare kalsın orada.
Ela, kızım neredesin? Ela, az önce kapı çaldı ama. Neredesin? Allah Allah. Aa, Mustafa buradaymış. Ela da buradaymış. Ela burada donmuş. Ela burada donmuş. Dondurmacı mı dondurdu bu acaba bunu? Nasıl? Dondurmacı kızımı dondurmuş. Acaba nasıl uyandırabiliriz bu kızımı? Donmuş. Aha, uyandı.